Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve asâbihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ dakhala ehlul cenne el cennete ve ehlun nâr en nâra nâdâ münâdin min tahtil arş ya ehlel mazalim tetetârakû min mazalimikum ve edhulul cenne. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cümle peygamberan rızam aleyhimus salavat ve teslimat ehli beyt, ehl ashab, etbalar rıdvanullah aleyhim ecmain. Bir cümle ahirete irtihal eden mümin ve müminat, hassatan eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimiz, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimiz, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Geçen dersimizde de değinmiştik. Ona dair hadisler gelmişti. Mahkeme-i Kübra'da Allah'ın haklarından beraat etmiş olan bir mümin köprünün üzerinde, Sırat Köprüsü'nün üzerinde kul hakları olanlar tarafından durdurulur ve orada haklar ödeştirilir diye. Onunla ilgili bir hadis daha var. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme e, girdiğinde nâdâ münadin min tahtil arş.
Arşın altından, yani Allah tarafından bir, Allah'ın askerlerinden bir münadi, tellal şöyle seslenir. Ya ehlel mezalim. Evet, başkasının malını gasp etmiş veya başkasının hakkına tecavüz etmiş. Bu nedenle kul hakları üzerinde olanlar, birbirlerinde kul haklı olanlar, tetetaraku min mazalimikum, haklarınızı ödeşin, birbirinize helallaşın. Ve edhulul cennet, cennete girin. Evet, affetmek Allah'ın şanındandır. Ee, onun için mesela Fatih Sultan Mehmet Han, cennet mekan, e, zamanının paşalarından birisi bir yanlışlık yapmış. İdarecilik, merhamet yaparsanız e, mazarrat doğurabilir bazen. Onun için sert, katı davranmak zorundasınız. Ee, bir paşayı cezalandıracak kafasına koymuş Ahmet Paşa. O da ayeti vel kazımine gayze bak, affet beni. Vacibi Teala'dır, mücûb-i sâilîn. Kendisinin af dilenleri affetmek Allah-u Teala'nın işidir. Sen de büyük bir adamsın. Beni affet. Allah'ın has kulları kinlerini yutarlar, kin gütmezler, affeder. Vel kâzimînel gayze anin nâs. Sarmaz, vazgeçtim deyiverir. Sen de ben suçluyum tamam da affet demiş ve Fatih'i buradan e, gönlünü yumuşatmış, affa uğramış. Evet, o Cenab-ı Hakk'ın zaten bu şeysidir. Ve men afa ve aslaha fecruhu alallah. Hakkını almak ve cezâ-ü seyyiyetin seyyiyetün misluhâ. Bir kötülük yaptığınız zaman o kötülüğün karşılığını sizin de yapmanız adalet gereğidir. Ama ve men aslaha ve men afa ve aslaha, affeder de sulh olursa, vazgeçerse fe ecruhu alallah. Allah onun ecrini verecektir. Onun ecri Allah'a aittir diye ayet-i celile de teşvik edilmiştir. Affeden aziz olur. Aziz olur. Cenab-ı Hak burada da birbirinizle haklarınızı helal edin, affedin birbirinize de girin cennete buyurur diyor. Bu konuda zaten yeterli bilgiyi geçen hafta vermiştik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ dakhaler raculu el cennete, cennete bir adam, tabi kadın da böyle. <clears throat> Söz gelimi racul kelimesini kullanmıştır Peygamberimiz. Kadınla hariç demek değil. Onlar da cennete girecek. Bir kimse cennete girdiğinde se'ele an ebeveyhi. İnsan anasını babasını <clears throat> özler, ister, sever. O yetiştirmiştir. Ta bebekken, gençken, hayatın sonuna kadar baba yüreği, baba şefkati, ana şefkati hiç eksik olmaz. Çünkü evladı ananın babanın parçasıdır. Peygamberimiz Efendimizin diliyle Fatıma benden bir parçadır diyor. Her anan babanın evladı ondan bir parçadır. Tabii sevecek. Sevmezse kendini sevmemiş olur. Evet, orada da bir adam, bir kadın, bir insan cennete girince anasını babasını hatırlar. Sorar. Ve zevcetihi, hanımını sorar. E, hayatı boyunca beraber vakit geçirmişler. Acı tatlı günlerinde beraber olmuşlar. Yoldaş ve bir insanın eşi, koca ise karısının, karı ise kocasının elbisesidir. Birbirlerinin ayıplarını örterler. Tehlikelere karşı onu korurlar. Birbirleri arasını başkasını sokmazlar. Bu derece birbirlerine yakındırlar. Elbisesi, elbisesidir eşi. Hanımını sorar, yoldaşıdır, sorar. Vaslu zürriyetihi. Zürriyet, çoluk çocuğu. O nereden? Hanımından. Ondan dolayı sorar. Ana, anasını babasını sorar, eşini sorar. Ve veledihi. Çocuğunu sorar, oğlunu kızını sorar. Nerede onlar acaba? O cennete gitmiş. Oh çok güzel, mutlu. Ama anam ne oldu acaba? Eşim ne oldu acaba? Çocuklarım ne oldu acaba diye sorar. Sorar. Çocuğunu sorar, o da parçasıdır ve yardımcısıdır. Onun gücüdür. Bir adamın evladı çoksa arkalı derler Anadolu'da ona, güçlü aile. Arkası çok kuvvetli aile. Evet, e, babalık şefkati her yerde, dünyada da ahirette de böyle devam eder. Allah Zülcelal Hazretleri evladın babaya, babanın evladına böyle yakınlığı vardır. Yakınlığı vardır. İşte cennete giren mümin böyle anam nerede, babam nerede, hanımım nerede, çocuğum nerede, kızım oğlum nerede diye sorunca e, onun kalbini tatyib için, E, rahatlatmak için cennette üzüntü yok. Cennette üzülmek yok. E, anam görmüyorum, babamı görmüyorum, eşimi görmüyorum. Bunlar benim sevdiğim insanlar. Cennette değiller mi acaba diye üzülür. Üzülür. Üzülmesin diye, onlarla uğraşmasın diye, mutlu olsun, gözü ruşen olsun diye Cenab-ı Hak anasını, babasını, eşini, çocuklarını o cennetin yanına getirir. Öyle diyor burada, öyle söylüyor. Yecma'u beynehum, aralarını toplar, birleştirir. Birleştirir. Tabii kimin için bu? Ellezine ittekav eşşirk. Mümin. Mümin. Kafirlere cennet yok. Müşriklere cennet yok. Mümin olanlara ve masiye, Allah'a isyan teşkil eden hareketlerden sakınmış, şirkten sakınmış olanları ve amenu, mümin olmuş, ve amilu es-salihati, güzel işler işlemiş ama derecesini tutturamamış. Mesela biz Mevlana Celaleddin Rumi'nin Allah katında büyük insan olduğunu zannederiz. Zannederiz diyorum çünkü esas kararı Allah verecek. Yunus Emre'nin büyük insan olduğuna inanıyoruz, zannediyoruz. Bizim zannımız böyle. Ee, Akşemseddin mesela büyük adam zannediyoruz. Ama acaba onun oğlu, kızı, torunu onun makamına ulaştı mı? Ulaşamamış diyelim mesela. Öyle diyelim. E, anasını, babasını, eşini, çocuklarını görmeyince üzülür insan. Hayatı boyunca beraber olmuşlar. İşte onların gönlü hoş olsun diye o makamları yükselememiş olan eşini, çocuklarını, ama bakın mümin, güzel işler yapmış, cennete girmiş fakat derecesinde ulaşamamış olanları olanları birleştirir Allah. Birleştirir. Kur'an-ı Kerim'de bu vardır. Bu vardır. Onu okuyacağım şimdi. Ee, şimdi e, sorunca melekler görevli biliyorsunuz, onlar Rıdvan derler. Onların başındaki görevliye. Cehennemdekilere zebani derler. E, o görevli melekler derler ki o senin derecene ulaşamadı. İnnehum lem yebluğu derecedek, senin derecene ulaşamadılar onlar. Soruyorsun ama evet biliyorsunuz e, Dünyada bir iş yapılacağı zaman o eline geçen, işte mesela şimdi hoparlör var, kumaş var. Birisi pamuk ekecek. O pamuk büyüyecek. Onu toplayacaklar. Onu iplik yapacak fabrikada. İpliği kumaş yapacak. Kumaşı elbise yapacaklar. Kaç tane şeyden geçiyor. Ee, Allah'ın kanunu bu. Allah'ın kanunu bu. Yemek yiyeceksin, yemek bile e, ekecek. Buğdayı toplayacak. Öğütecek. Hamur yapacak. Hamuru pişirecek. Önüne konacak. Kaç tane kademeden var. Evet. Ahirette böyle değil. Cennete girdiniz mi? Bir şey istediniz mi? Anında oluyor. Mesela canınız kebap istedi. Kebap olması için keklik kebabı yemek istediniz. Çok lezzetli olur çünkü. Gidecek birisi keklik vuracak. Vurduktan sonra kesecek, temizleyecek, pişirecek, önüne koyacak. Böyle şey var, kanun bu. Bir iş olacağı zaman çeşitli kademelerden geçiyor. Ama cennette böyle değil. Bir kuş görüyorsunuz. Ne güzel kuş. Bir kebap olsa da yesem. Anında buyur diyorlar. Buyur. Efendim meyve yemek için meyve bahar gelecek. Çiçek açacak. Domurcuk olacak. Şu olacak, bu olacak. Erecek filan. Şöyle bir elma yesem, portakal yesem. Anında hemen huriler diyorlar ki gılmanlar buyur. Hatta ağaç dalını geliyor uzatıyor ağzına, ye beni diyor meyve. Orada cennette böyle. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de beyan ediliyor. Cennette böyle dünyadaki bahsettiğim sıralar yok. Allah Celle Celaluhu orada böyle lütfediyor kullarına. İşte bu adam da bunu istiyor. Halbuki ne yapması lazım? Hak etmesi lazım. <laughs> O kadar işler yapmış. Ona derler ki senin derecene ulaşamadı o. Senin ameline ulaşamadı. O mümin kul der ki fekulu, melekler böyle söylüyor ona. Derecene ulaşamadı, gelemedi yanına. Fekulu ya Rabbi. Bunun üzerine o cennetlik der ki ya Rabbi kad amiltu li ve lehum. Bana, bana lütfettin, buraya soktun, bu dereceye ulaştırdın. Ben dünyada onlar için çalıştım. Onlar için didindim durdum. Ben bu iyilikleri hem kendim için yaptım, hem onlar için yaptım. Ya Rabbi, neden beni ayırıyorsun onlardan? Biz dünyada beraberdik. Ben onlar için çalıştım. Evet, bu Yani aracı oluyor yani, ötekiler de müsaade et, benim senden niyaz ediyorum diyor. Cenab-ı Hak tarafından bu ona ilham edilir. Aslında Allah onu birleştirecek, çok seviyor onu. O üzüntüsünü de kaldıracak, içine bu soru isteyikte bulunmayı yül, yel, yülhimu, evet yülhimu Allahu, Allah ona ilham eder, böyle istesin diye. İster, evet, böylece böylece Allah Celle Celaluhu ona istettikten sonra Allah'ın bir fazlı ihsanı, lütfu olarak, merhameti olarak feyu'meru bi ilhakim bihi, getirin eşini, getirin oğlunu, kızını, getirin istediklerini, anasını babasını denir. Onların kendisine katılması emrolunur. Emrolunur. Evet. Kur'an-ı Kerim'de Tur suresinin yirmi birinci ayetinde vellezine amenu, iman edenlere gelince vettebaatuhum zürriyetuhum zürriyetehum bi imanin, imanda anasının babasının yoluna girmiş. Anası babası Ebu Bekir, hanımı Ebu Bekir'in, oğlu da o yolda, o da mümin. Ama Ebu Bekir'in derecesi ne? Oğlunun derecesi ne? Üzerine güneşin doğduğu bütün insanların en şereflisi, en yükseği Ebu Bekir diye Peygamberimiz bizzat açıklamış. Oğlu nasıl yükselecek onun derecesine? Ha böyle imanda onun yolundan gitmiş, babasının anasının yolundan gitmiş olanlarının imanda katılmış olan zürriyetini, işte evladını biz diyor elhakna bihim. Evet, Tur suresi yirmi bir. Onlara katarız, ilhak ederiz. Ve ma aletnahum min amelihim. Bunu katınca bundan karşılığında derecesini aşağı indirmeyiz. Eksiltmeyiz. Bunları ona yükseltiriz. Bunu ona yani katma iki türlü olur. Yukarıdakini aşağıya indirirsin. Yok diyor Allah. Yok, biz ondan diyor bir şey eksiltmeyiz. Aşağıdakilerini onlara ve kulli mimma kesebe rahin. Ha unutmayın da böyle ananıza babanıza da pek güvenmeyin. Herkes kazancına bağlıdır ha. Ya bu iş böyledir. Tabii cennete gitmiş de orada derecede orada bu iş oluyor. O zamana kadar Kabir, kabir safhası var, mahşer safhası var. Orada eğer işin yazsa <laughs> orada o bunlar olmuyor. Cennete girdikten sonra birbirine birleştiriyor o sevdiği kulunun üzüntüsünü gidermek için. Bu var işte hadis-i şerifte de bunlardan söz ediliyor. Cenab-ı Hak müminleri orada üzmek istemiyor. Sevdiklerini, bütün müminleri seviyor, cennete girenleri hepsini birleştiriyor. Sohbet ediyorlar. Hatta bu cennete gitmeden de olur. Alimlerimiz öyle söylüyor. Öldü adam. Kabire varınca biliyorsunuz. Evet, şimdi kabir suali var. Kabir suali haktır. Olacaktır. İmam-ı Azam fıkh bende bu. Sual münkereyn hakkun kainun. Haktır, olacaktır. Ehl-i sünnetin inancı bu. Kabir suali vardır. İki tane tanınmayan, hiç insanın görmediği, onun için münkereyn denir. Münker, nekir, tanınmamış iki melek. Şekli şemali bile anlatıyor Peygamberimiz. Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim, senin kıblen neresi, müminler senin ne oluyor filan gibi sorular soracaklar. Orada inşallah Cenab-ı Hak bize Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Azimüşşan, Peygamber Muhammed Mustafa, kıblem Kabe, müminler kardeşim, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Kavli sabittir bu. Kur'an-ı Kerim'de var. Dünyada da bu kavli sabit üzerine müminleri, Allah sevdiği müminleri sabit kılar. Kabrinde de tak diye söylerler hemen. Ama ötekiler hmm, duyduydum. Muhammed diye bir şeyden bahsediyorlardı. Peygamber falan diyorlardı. Çünkü sorarken ona öyle soruyorlar. Böyle bir adam var, ne diyorsun? Duyduydum, peygamber diyorlardı. Ben diyorum demiyor. Peygamber diyorlardı. Evet. Ben de araziye uydum. Hani onlardan geri kalmamak için aslında benimsemiyordum da sıraya uydum. <laughs> Ne kadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor bunları. Bunlar benim ifadem değil. Hadis bunlar. Günümüzdeki bazı adamlar biliyorsunuz Müslümanların yanına geliyor. Elhamdülillah Müslümanız, hep beraberiz. Öte yana gidiyor. Allah bu yobazlardan çektiğime. Araziye uyuyorlar yani ya. O adama da işte böyle sorarlar. Duyduydum ya, ben de işte arada uydum. Melekler derler ki biz zaten senin öyle dediğini biliyorduk. Ve ondan sonra öyle bir işkence olur ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kabir onları sıkar. Kabir onları sıkar. Kaburga kemikleri birbirine geçer. Yani Peygamberimiz hadistir bu efendim. Sahih hadistir. Maddi bir cezadan söz ediyor.
Kaburga kemikleri birbirine geçer diyor. Kabir o kadar sıkar. Maddi bir şey bu. Onun için ehl-i sünnet inancı mezhebine göre kabirde ruh maal cesettir. Kabir azabı veya safhası. Peygamber maddi bir şeyden bahsediyor. Bu İslam'da mezhepler var çeşitte. Onun için bu bilgiler veriyorum. Şimdi çıkıyor televizyonda şurada burada bazı arkadaşlarımız e, çeşitli görüşler var. Evet, ta eskiden beri var. Şimdi değil. Ya orada çürüdükten sonra ruh veya şu, yo yo. Ehl-i sünnet inancına ruh maal cesettir. Çünkü kaburga kemikler birbirine geçer diyor. Kabir sıkması var. Evet. Dağda tuz kabir. Dağ, kabir sıkması var. Allah müminleri o sıkıntıdan korusun inşallah. Biz buna inanıyoruz. Ha işte <clears throat> kabir safhası var. Ondan sonra dirilince mahşerde bekleme safhası var. Mahkeme kübra kurulunca kadar ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Buralarda bunlar yok. Ama güzelsen, güzel adamsan, şimdi onu arz edecektim. O akşam kazandı imtihanı. Sen ne diyorsun, ne biçim konuşuyorsun öyle? Bağırıyor mümin. Peygambere laubali konuşuyor ya, ne diyorsun o adam hakkında filan diye. Sen ne diyorsun, o benim peygamberim. Böyle çıkışır. Hadiste böyle. Ve bunları söyler. Tamam tamam sinirlenme. Zaten biz senin onu çok sevdiğini biliyorduk. Güle güle otur. Kıyamete kadar yeni evlenmiş gelin gibi rahat et. Allah'a ısmarladık derler. Ve kabir sefası. Daha şeyleri de var. Adam öyle bir tabii hava içinde geçer ki bu. Bir dakika. Anama, babama, amcama, eşime, çocuklarıma haber vereyim imtihan kazandığımı. <laughs> Onlar gülerler. Burası dünya değil. Burası sen ahirete geçtin. Rahat uyu derler. Ayrılırlar. Ayrıldıktan sonra imtihanı kazananlar birleşirler. Mesela adamın dedesi, babası da imtihanı kazanmış. Güzel insan. <clears throat> Bu da kazanmış. Hemen birleşirler. O bayrama bak sen. Böyle memnun, mesrur, mesut, mutlu iken falanca nasıl? Falanca nasıl? O benden beş sene evvel öldü. O işte on sene evvel öldü. Eyvah! Görüşememişler onunla. Soruyorlar. Halbuki önce ölmüş. Bu sınıfı geçmiş, imtihan kazanmış, buluşmuşlar. Öteki buluşamadıklarına göre eyvah desene imtihanı kaybetti. Üzülürler.
Cennette üzülmek yok. Bak birleştiriyor Allah. Kazanmışsa ama kabirde var. Evet, kabirde üzüntü var. Eyvah gelemedi desene diye. Evet. Allah sınıfı geçenlerden eylesin inşallah. Bunun da yolu şimdi işte bunları anlatıyor size ki dengeli yaşayın, şimdiden tedbir alın, hepimiz alalım diye, birbirimize omuz verelim, destekleyelim diye. Evet, Kur'an'da da okuduk ama cennete girdikten sonra ananla, babanla, büyüklerinle birleşeceksin, safa süreceksin, dostlarınla. İnne ashabel cenneti fi cuhulin fakihun hum ve ezvacum fi zilalin alel eraiki müttekiyun. Yasin'de cennetlikler hepsi burada birleşecekler. Koltuklara eraik, erike koltuk demek. Cennetlikler mest, mutlu. Koltukların üzerine yaslanmışlar, sohbet ediyorlar. Asker arkadaşı, hacı arkadaşı, talep arkadaşı, ticaret ortağım benim, komşum, sohbet. Evet. Bunlar hadislerde anlatılıyor, ayetlerde de var. Allah Celle Celaluhu cehennemi gösteriyor onlara. Böyle sohbet ederlerken şükürleri artsın, sevinçleri artsın diye oraya gitseydi ne olacaktı? Kafirlerin nasıl yanış, yandıklarını görüyorlar orada. Şükürler artıyor Cenab-ı Hakk'a. Şükür arttıkça da nimet artıyor. Le in şekertüm le ezindenneküm. Allah'ın lütufları, güzellikleri. İşte o zaman cennete baktıklarında, evet, Kur'an-ı Kerim'de sureler var. Lütfen Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Neler var neler. Evet. Günde beş gazeteyi hatmediyorsunuz. Okumayın <laughs> demiyorum. Dünyadan haberiniz olsun ama bir de şu Kur'an'ı baştan sona bir okuyun. Bakacaklar ki iyilik gördüğü bir adam yanıyor. Ya arkadaş sen iyi bir adamdın ya. Neden oraya düştün? Cevap verecek oradan. Kalu lem nekü minel musallin. Arkadaşım ben iyi bir adamdım ama sana kötülük etmedim, hep iyilik ettim ama namaz maddesini kaybettim. Lem nekü minel musallin ayettir. Ben namaz kılmıyordum arkadaş. Oradan kaybettim. Tabi affa uğramamışsa, şefaate uğra şefaat edilmemişse bunlar söylediklerim, oraya düşmüşse, ehl-i sünnet inancına göre günahı kadar yanacak, sonra imanı sebebiyle gene cennete gidecek ama Orada girme var, ütülenme var. Allah cennete sokmadan, şey cehenneme sokmadan tüm müminleri doğruca cennete soksun inşallah. Orada her mümine yer var. Kimse yer kalmayacak diye telaşlanmasın. Oraya girince de, oraya girince de işte böyle ahbap, eş, dostla beraber olmak var. Aynı makama yükselmek var girdikten sonra. Hadis-i şerif onunla ilgili. Tabarani Abdullah İbni Abbas'tan nakletmiş. Hem Kur'an'da ayetini okudum hem de hadisler var bunu destekleyen. Allah onlardan razı olsun.